Ruh hastası manyak herif ya. Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi?
Bırakayım da herif Alara'nın peşinden İngiltere'ye mi gitsin?
Ne yaptın lan? Doping mi koydun adamın çişine?
Pes etmiyorum senin gibi. Sovaroti'yi bağlamış yenilsin diye. Ben de hem senin hem kendim için uğraşıyorum.
Benimle ne alakası var lan psycho?
E menfaatlerimiz ortak.
Bu rezilliğini insanlara söyleyeceğim.
O kadar aptalsın ki. Şimdi sen bana engel olursan Ateş Londra'ya gider, kelebek Bodrum'da kalır. Ve bu gidişle suyu senin elinden alır. Ha, bana engel olmazsan Ateşin birinciliği düşer, kelebek birinci olur ve kelebek Bodrum'dan gider. Tercih senin. <laughs>